Will be a faithful and decree where a man will not retreat from the defeat of his fathers. Enchanters, a time has come for.
Hoş buldum patron. Ee, şu Graveyard'ı bir daha deneyeceğim. Acaba biraz geceyi mi beklesek Graveyard için? Şöyle gece vakti denesek. Tekrar selam. Hoş geldin İsmet. Geri. seksen kişiyi gördük, bir şey söyleyeyim mi? Nerede bir seviyeler? At bunları. Biri kalsın. Hadi şu portala girelim. Serimizi sonlandıralım ondan sonra da. Oyunun tüm içeriklerini gördük. Zaten şu an e, demo versiyonunda bu mod. Yani Necromancer ile ilgili her şeyi gördük. Birkaç kez de arada sadece yayınlar için e, belki yayınlardan küçük kesitler alarak da şey yapabilirim. E, onun adı ne? Nasıl ifade ederim? Minik minik diğer ırkları, diğer e, şeyleri de görmek için o kesitlerle birlikte hafif hafif YouTube'a içerikte atabilirim bunları. Zaten birçok şey YouTube'da bulunuyor. Sığınaklara girdik zaten, onları gördük. Pek bir farkı yoktu. House Portal nerede lan? House Portal aha burada. Bir tane de Chaos Portal'ımıza girelim. Ne olduğunu görelim orada da. Farklı ne olabilir <laughs> diye düşünmek istemiyorum da. Çok farklı şeyler çıkabilir. Bu arkadaşları dört kişi orada. Aslında şurada hala yasaklı mıyız? Istırmaca mı? Patron ben Warband'da evlat e, modu bir de Osman Gazi modu oynadım. Önereceğin var mı? Kardeşim Warband'da e, koloni modu çok güzel. E, koloni kurabiliyorsun. Kendi kaleni kurabiliyorsun. Ke- kendi köyünü kurabiliyorsun. Köyünü kaleye yükseltebiliyorsun. Ondan sonra şehre yükseltebiliyorsun. Diplomasi modunu içeriyor aynı zamanda. Mod paketi kendisi. Çok geniş bir mod paketi. Ee, birçok şey yapabiliyorsun. Abi şu anime hakkında ne düşünüyorsun? The Seven Deadly Sins Dragon Judgment. Dragon Judgment mı? Onu bilmiyorum da The Seven Deadly Sins'i çok severim. Çok yani hoşuma gider. Ee, özellikle de tatlı bir ecchisi de vardır, komedisi de vardır, hikayesi de güzeldir ama Dragon Judgment hmm, ikinci sezonu falan mı onun? Bilmiyorum. Ben tamamını izledim. Maraton şeklinde izlemiştim. Pek bir şeyim yok. Şuradan bir tane daha deneyeceğiz. Burada yasaklıydık. Yasağımız kalmış. Selam dedik, selamımızı alsana. Aldım İsmet, sen duymuyorsun. Sessizdesin herhalde. Bu arada Ayagak hoş geldin canımın içi.
Gözümden kaçtı sanma. Şu an sayımız seksen bir. Kaos portala doğru yürüyoruz. on kişi gelmedi kardeşim. Şu an görüyorum. Yakalanmamam lazım.
You have only one choice.
Only one choice. Deusira hoş geldin. Hoş geldin.
The ring must be destroyed.
Bura nere reis? <laughs> Ben de severim Dragon. Ben de Dragon Judgment'ı ilk kez duydum. Abi Netflix'te yeni bir dizisi beş sezon. Hmm. Olabilir, bilemiyorum. Ee, Deusira yeni bir sakal kılısın. Bir K-pop starının yanağında çıkmış ilk kıl tanesinin yumuşacıksın. Bir bebek poposunun berraklığı gibi. Bannerlord'da önereceğim mod paketi The Old Realms güzel. Mod paketi olarak hikayesi e, Warhammer evreninden geliyor. E, ben yüzeysel olarak şu an hani oynuyorum. Detaylı oynayabilirsiniz ama şu an demo durumunda. E, bir yedi bir sürümüyle en optimum çalışıyor. E, yakın zamanda yeni bir versiyonu çıkacak. Onu bekleyelim. Bekleyeceğim. İşte nasıl bir şey olacak bilmiyorum. O versiyonu da tekrar oynarım. Bannerlord'da önereceğim mod paketleri e, Ser hmm, Clear Story diye bir mod var. Başlangıç görevlerini e, yok sayıyor. Başlayacağız kardeşim şimdi. Başlayacağız. <laughs> Aynen aynen. Şuraya gireceğim. beş dakika sürecek. Yok olacağım büyük ihtimalle. Zaten bu da videomuzun son içeriği. Ondan sonra ben yayında devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Burada bir yok olalım. Üü, baya güzel. Baya güzel. Baya güzel alan. Baya güzel alan. Baya güzel alan. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Hatta bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle. Bu şekilde. Ee, F sekiz. Uy, çok hoş şey oldum, bir içim kirciklendi. Teşekkürler. Abi ben e, vereyim Crusaders and Jihad, e, Buhran bin dört yüz, Ottoman. Ottoman senaryo güzel. Ben güzel bir mod e, serisi. Ama Ottoman senaryoda yaşadığım sıkıntılar vardı benim. O yüzden pek e, tavsiye edemiyorum. <laughs> Üzülmek. Orada bir gerizekalı adamın bulunması. Düşmanlar bana...
At yalanını sikimin ananı.
Boyoz hoş geldin canım. Hoş geldin. Hoş geldin. Koşun. Adamlar o taraftan mı gelecek? Ve adamlar o taraftan geleceği halde ben yanlış tarafta bulunmak. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Ben necromancer'ım. Ben ben vuramıyorum bir şeye. Necromancer'ım ben.
Salın beni. Ben at yalanı atınca kızıyor. Sen at yalanı atınca kızmıyorum oğlum. Sen ben tam bir şeyler söyleyeceğim zaman at yalanı atıyorsun. Hadi lan bir tanesine vurmayı deneyeyim hadi. <laughs> Lan amına kodumun atı dönsene. Ürpertmeyin beni yavrum. Ürpertmeyin beni. Lan dirilt. Evet dirildiler. Ee, sağlam parçalanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaoslar bizi yok ediyor. Ee, Tokyo hoş geldin. Yehin'le birlikte hoş geldin diyeyim sana tekrardan. Normalde zaten buradaydın biliyorum. Kaçırmadım. Ama Yeh'le gelmek bizim burada bir güzelliktir. Şimdi çağıracak arkadaşlarınız şu bu var mı? Çağırmak istediğiniz birileri var mı? Ona göre. Son çağıracaklarınızı çağırın. Çekiliş başlıyor. Sayıyı biraz daha yükseltirseniz üç tane key ver. üç tane yirmi T L vereceğim. Ben iki dakika geleceğim. Çekilişi başlatmasan olur mu? Oğlum şu an yok olduk zaten, izliyoruz. Yok gelmez bana çıkacak. İlla sana mı çıkacak yani kardeşim? Tamamdır. İlla sana çıksın. Bu arada arkadaşlar ee, kaosun nasıl bir ortam olduğunu da gördük. Burası bildiğin Warhammer evreni direkt. Warhammer'da yaptığımız kaos ee, ırklarıyla yaptığımız savaş alanlarına çok benziyor. Umarım mod daha da geliştirilir. Ekibe birkaç şey yazmam gerekecek zaten mod geliştirme ekibine. Sizin de indirip oynamanızı tavsiye ederim. seksen bin kişi indirmiş mod paketini. Oynamış. Ve bayağı mutlu olmuşlar. Burada biter. Evet. Leave. Sıfır kişilik Zikon orada dursun. Bunu kaydediyoruz. Ana menüye çıkıyoruz. Öyle bir kuralımız var ya canımın içi. Kapatacağım lan yayını. İzlerim bu gece M C serisi. M C serisini izleyebilirsiniz. Bakın. Ee, neler var şu an. Devam etmediğim seriler de var. Warframe'in e, New War görevi var. Hikayeli görev. Operation Tango var. Devam edecek. Warframe Grand görevi yaptık bir tane sohbet içerikli. Rimworld var. on dokuz bölüm. Devamı geliyor.
At yalanını sikimin ananı.
Agartha var. Agartha e, ilk çıktığı gün ilk video ve Agartha ilk update videosu. Europa Universalis var. yirmi altı video. This War of Mine var. üç video.
At yalanını sikimin ananı.
Devamı gelecek. Vampire Survivor oynanış videom var. O da devam gelecek. İsmet bir daha at yalanı deme. Astroneer videomuz var. on üç bölüm. Devamı gelecek. Ee, bu ilk sezon gibi yani deneme serverda öylesine bir deneme yapmıştık. Onun dışında Minecraft SevTech Age var. on dört bölüm. Bannerlord üç video geliyor. üç video da buradan geliyor.
Etiz'de altı video. Selametle. Videolar genelde sabah altı, akşam yedi veya e, öğleden önce on gibi geliyor. Onu söyleyeyim. Videoları takip edeceksiniz. Yani altı, on ve on dokuz bu saatlerde gelir videolar. Ah, o zaman ben kapanışı veriyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Öpücükler. Dikkatli olun. Bir sonraki çekilişe kadar neler oynayacağımızı her şeyi bir düşünelim. Herkes giderken unutmasın. Ne diye ne yazıp gidiyoruz? Ünlem baş baş yazıp gidiyoruz. Gitme Mabik bir diyor. Hemen yanımızda Mahmudiye. Baş baş yazıp gidiyoruz arkadaşlar. Hadi baş başları alayım. Evet. <laughs> Seni özleyecekmiş Mahmudiye. <laughs> Brexit. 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 Bir text. Oğlum Discord'dan ikim farklı, buradan ikim farklı. Ben sana nasıl okuyacağım biliyorum. Kendine dikkat et İsmet. Görüşeceğiz. Bir sonraki yayında hepinizle. Tek tek. Burada olan arkadaşlar. Veda anlarını sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Burada T basmamış. Bir, abi bir text. Aynen bir text diyeceğim o zaman. Kendine dikkat et ayağa kalk. Mutlu bir gün geçirin dostlar. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar.
Now you all know the bards and their songs. When hours have gone by, I close my eyes. In